25 Kasım 2025 gündemin gizli yüzünden herkese merhaba.
MHP'li Bahçeli'den skandal açıklamalar.
Bakınız, şu yaşımda mertçe ve dürüstçe haykırıyorum. Yeter ki Türkiye ve Türk milleti barış, huzur ve sükunet bulsun. Yeter ki terör hayatımızdan kalıcı olarak sökülüp atılsın. Bizim sonumuz da varsın, garanti olsun.
Adalet Bakanı Tunç ve CHP'li Asu Kaya arasında komisyonda gerginlik yaşandı.
Yargı Teşkilatımızın 2026 yılı bütçesi ve 2024 yılı kesin hesabına ilişkin görüşmeler vesilesiyle huzurlarınızdayız. Kadına şiddet bizim kırmızı çizgimizdir. Kadına şiddetle mücadelede kararlıyız. Kadına, Roji'nin hakkının hukukunun takipçisiyiz. Roji'nin davasını sonuna kadar takip ediyoruz. Burada kadınlar üzerinden, bunun üzerinden siyaset, politika yapılmaz. Kadın konusu. Kadına karşı şiddetle hep beraber mücadele edeceğiz. Kadına karşı şiddet bizim kırmızı çizgimiz. Kadına şiddetin, evet, kadına şiddete cezaları artıran biziz hanımefendi. Hanımefendi, kadına şiddeti cezaları artıran biziz. Siz kadına şiddetle ilgili ne yaptınız onu söyleyin. Şov yapmayın, şov yapıyorsunuz. Siyasete alet etmeyin. Kadınlar üzerinden siyaset
CHP Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçe.
Ara sıra çıkıp Türkiye bir hukuk devletidir diye açıklama yapıyorsunuz ama kendisi daha politik biri. Bugün İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının bir röportajı var, bilmiyorum okudunuz mu? Kendisi bir kısımda diyor ki başsavcı olunca yönetimden istifa ettim. Orada Eti Maden şirketinin Lüksemburg'daki şirketindeki yönetim kurulu üyeliğinden bahsediyor. Ancak açıkça yalan söylüyor kendisi. Çünkü elimizde bir belge var. Birazdan size de ileteceğim Sayın Bakan. Burada açıkça 29 Kasım 2024 tarihinde başlayan bir görevden bahsediyoruz. Ve 2027 yılında gerçekleşecek genel kurul toplantısında sonlanacak olan bir görevden bahsediyoruz. Ve bu görev 6 Ağustos 2025 tarihinde sonlanıyor. Size belgeleri birazdan teslim edeceğim. Şimdi İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı neden yalan söylüyor Sayın Bakan? Burada açıkça tarihler ortada, yapılan görev ortada. Bakan yardımcısıyken de bu görevi yapamayacağı ortada kendisinin. Çünkü hakimlikten geliyor, sonra da başsavcılığa döndü. Arada bakan yardımcısı sizin yardımcılığınız görevini yaptığı sürede anayasanın 140. maddesi çok açık, kanun hükümleri çok açık. Bununla ilgili Hakimler ve Savcılar Kurulu Başkanı olarak neden işlem yapmadınız, yapacak mısınız?
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'a, sığınmacılara iş yeri ruhsatı vermemesi nedeniyle konulan yurt dışı yasağı kaldırıldı.
Özcan, kararlarından pişman olmadığını belirtti.
Turhan Çömez.
Ya birçok belge paylaşıyoruz. Yasa açık 399 KHK. Et Süt Kurumu başındaki adam etle uğraşan bir şirketin sahibi olamaz. Adamın Macaristan'da şirketi var, belgesini gösteriyoruz. Adamın Çekya'da şirketi var, belgesini gösteriyoruz. Macaristan'daki şirketi 1 milyar liralık ticaret yapmış, belgesini gösteriyoruz. Hepsinin belgeleri burada. Buyurun. Altında Macaristan Maliye Bakanlığı'nın imzası var. Ondan sonra şirketi burada. Belgesini ortaya koymuşuz. Ve bu adam gitmiş Çekya'da da şirket kurmuş. Belgeleri ortaya koyuyoruz. Efendim mahkeme önünde hesaplaşacak. Buyurun. İşiniz gücünüz mahkemeye vermek zaten. Bitmedi, sakin ol. Sakin ol ondan sonra. 1 milyar liralık bak Sayın Akbaşoğlu. 1 milyar liralık ticaret hacmi var ya. Burada yalan mı diyorsunuz? Altında Mücahit'in, mali müşavirin imzası var. 1 milyar liralık ticaret yapmış. Şimdi soruyorum. 1 milyar liralık et ticareti yapmış bir adamın Macaristan'da şirketi var. Bu adamın Çekya'da şirketi var. Yasa son derece açık 399 KHK. Yapamaz bu işi diyor. Bu adamın şirketleri niye buralarda? Balıkesir'in bir içinden alıp götüreceksiniz Atilla Koletic'i. Ondan sonra yanına da bir türkü katacaksınız. Ve Macaristan'ın en büyük et şirketini kuracaksınız. Ve ondan sonra Macaristan'dan akın akın et gelecek Türkiye'ye. 4 milyon kilo et geldi. Açıklasanıza sonuçları. Açıklasanıza. Polonya Beef 10 küsür milyar liralık et.
TBMM'de kadına şiddet araştırma önergesi Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddedildi.
İstanbul'daki kadın eylemi polis ablukasına alındı ve tünel meydanında eylemciler gözaltına alındı.
Basın gözaltı aracının içini çekerken aracın ışıkları kapatıldı.
İmamoğlu'nun ruhsatını iptal ettiği, ancak Çevre Bakanı'nın yeniden ruhsatlandırdığı Etiler Polis Okulu arazisindeki tartışmalı inşaatta bir iş cinayeti meydana geldi ve bir işçi hayatını kaybetti.
Tutuklu Murat Ongun, İBB iddianamesinde iddia edilen çok sayıda mal varlığının asılsız olduğunu savundu.
CHP Milletvekili Utku Çakırözer, Seyitgazi'de 10 kişinin hayatını kaybettiği orman yangını faciası ile ilgili soruşturmada takipsizlik kararı verildiğini duyurdu.
Elimdeki utanç belgesi ama eski botları giyerek yangına koşmuş. Sağ kurtulan arkadaşlar anlatıyor. Üzerimizdeki atletleri ağzımıza bastırarak dumandan kurtulabildik diye. Tolunay'ın sürdüğü arazözde acil butonu niye çalışmadı Sayın Bakan? Bunların hangisinden haberiniz var? Hiçbirini sorgulamayacak mısınız? Burada kahramanlar diyorsunuz ama hiçbirine sahip çıkmıyorsunuz. Siz bu insanları korkunç bir şekilde ölüme göndermişsiniz Sayın Bakan. Siz bir şey yapmayınca yargı da yapmıyor. Soruşturma şehir şehir gezmiş, hiç kimse sorumluluk almamış. Bakın elimdeki utanç belgesi, ibret belgesine. Bu 10 can için savcılık takipsizlik kararı vermiş. Yani ecelleriyle ölmüşler, öyle mi? Ama dosyaya bakıyorsunuz, içi bomboş, hiçbir şey sorgulanmamış. Şüpheli sıfatıyla ifadesi alınan tek kişi yok. Tanık olarak kimsenin ifadesi yok. O gün yangının yayılmasına ilişkin havadan yeterli müdahale yapıldı mı? Yangın müdahale havuzu var mıydı? Gözetleme kulesine yeterli personel var mıydı? Kurumlar arası koordinasyon yapılabildi mi? Telsizler, uydu telefonları çalışıyor muydu? Bunların hiçbiri araştırılmamış, sorulmamış. Yine o gün görevlendirmeleri kim neye göre yaptı? O kahramanlara yeterli eğitim verildi mi? Yeterince deneyimi var mıydı? Niye yangına gönderildiler? Yangına müdahale şart olan yanmaz kıyafet, ayakkabı, koruyucu ekipman, oksijen maskesi niye yoktu? Yedek ekip var mıydı? Sahadaki görevliler kaç saat görev yaptı? Acil tahliye planı var mıydı? Bunların hiçbiri bu soruşturmada yok Sayın Bakan. Hiçbiri araştırılmamış, soruşturulmamış. Ormanımız için ailesini, işini bırakıp Eskişehir'imize koşup gelen Ankaralı Akut gönüllüleri öldü. Peki sorgulamayacak mıyız? O gönüllüler neden sıcak ateşin ortasındaydı? Tüm arama kurtarma ekiplerinin bildiği gerçeği Sayın Bakan siz bilmiyor musunuz? Sizin Orman Genel Müdürünüz, bölge müdürleriniz bilmiyor mu? Gönüllüler, STK'lar sıcak bölgeye giremez. Destek bölgesinde olması gereken gönüllülerin sıcak alana girmesine kim nasıl izin verdi? Neden bunu sorgulamıyorsunuz? Hem personelinizi hem de bu gönüllüleri korumak herkesten önce sizin sorumluluğunuz Sayın Bakan. Kuru teşekkürler bu sorumluluğunuzu ortadan kaldırmaz, vicdanları rahatlatmaz. Sayın Bakan, o kahramanların aziz hatıralarına ve onların kederli ailelerine hem hukuki hem de ahlaki bir borcunuz vardır. Nedir o? Onun adamı, benim adamım demeden, kimseyi kayırmadan bu ihmaller hakkında bir soruşturma açmak ve en ufak ihmali olanlar hakkında gözünün yaşına bakmadan suç duyurusunda bulunmak boynunuzun borcudur.
İmralı'ya yapılan kritik ziyaret, iktidar medyası tarafından sansürlendi, büyük çoğunluğu haberi manşetlere taşımadı.
İlber Ortaylı.
Ayasofya çökerse dünya faturayı Türklere kesecek. Kaç ton yük kaldırabileceğini nereden biliyorlar? Hangi veriye dayanıyorlar? Antemios'a mı sordular, Mimar Sinan'a mı?
Miss Üniversite Türkiye'yi temsil eden Ceren Arslan, yarışmada estetik olmayan 3 kişiydik. Birinci seçilen kızın burnunda estetik vardı. Estetik doktorları sponsor oluyor. Bu kadar sahtekarlık dolu bir yarışmaydı.
Umarım yarınki haberler daha umut verici olur.
Yarın tekrar burada olacağım. Beni ve günün önemli haberlerini bulmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutma.